Merhaba arkadaşlar. TYT genel denememizde beraberiz. Buradaki denemeler sizin unuttuğunuz konuları hatırlama noktasında faydalı olacaktır. O zaman birinci sorumuzla başlıyoruz. Birinci sorumuz sevgili arkadaşlar dalgalar konusunda. Bir ucundan F kuvvetiyle gerilmiş türdeş yayın diğer ucuna bağlı sabit frekanslı dalga kaynağının ürettiği periyodik yay dalgaları şekildeki gibidir. Yay dalgalarının yayılma hızını azaltmak için 1. Kaynağın frekansını artırmak. 2. F kuvvetinin büyüklüğünü azaltmak. 3. Daha kalın bir telden yapılmış yay kullanmak işlemlerinden hangileri yapılmalıdır? Şimdi birinci arkadaşlar noktada bu formülümüzü bilmemiz lazım. Nedir o zaman arkadaşlar o? Karekök içinde F bölü mü. Buradaki F dediğimiz sevgili arkadaşlar kuvvet, mü dediğimiz şey neydi? Telin sevgili arkadaşlar birim uzunluğunu kütle miktarı. Telin kalınlığı gibi düşünebiliriz. Telin kalınlığı gibi. O zaman ikinci şıkta F kuvvetinin büyüklüğünü azaltmak. Burada sevgili arkadaşlar kuvvetle hız nasıl orantılı? Doğru orantılı. Kuvvet azalırsa hız azalır. Bizden de azaltmak istiyorduk. İkinci şıkkımız oldu. Üçüncü şıkkımız daha kalın bir telden yapılmış yay kullanmak. Evet arkadaşlar daha kalın bir yay kullanırsak aynı kuvvette daha düşük bir ne yaparız? Hız elde ederiz sevgili arkadaşlar. O zaman bu da oldu. Kaynağın frekansını artırmak. <clears throat> Şimdi sevgili arkadaşlar burada lambda eşittir V bölü F'de. Bu formülü de hatırlayalım. Aynı ortamda sevgili arkadaşlar ve aynı kalınlıkta, aynı kuvvette hızı ne yapamayacağız? Değiştiremeyeceğiz. Biz de hızı azaltmak için diyordu. O zaman biz kaynağın frekansını artırırsak o zaman dalga boyunu küçültmüş oluruz. Biz hızı ne yapamayız? Hızı değiştiremeyiz. Kuvveti, mü'yü değiştiremediğimiz sürece bu noktada ne yapamayacağız? Değişiklik yapamayacağız. O zaman ne oldu sevgili arkadaşlar? 2 ve 3 doğru olmuş oldu. 2 ya da 3. O zaman doğru cevabımız sevgili arkadaşlar Denizli'dir. Şimdi evet, cevabımızı işaretleyelim. İkinci sorumuzda devam ediyoruz. İkinci sorumuz bir manyetizma sorusu. Bu sorumuza sürtünmesiz yatay düzlemde bulunan KLM özdeş altını çizelim. Özdeş mıknatıslar yani kutup şiddetleri aynı mıknatıslarından K ve M yere sabitlenmiş. Bunlar sabit. Bunlar sabitse bir yerde hareket etmeyecek bu durumda. L mıknatısını Serbest bıraktığımızda ok yönünde hareket ettiğine göre mıknatısın X, Y ve Z kutupları için ne söylenebilir? Şimdi burada şöyle başlayalım soruya. Mesela burası S olsa o zaman burası ne olacak? Bu görmüş olduğunuz mesafeler de aynı. O zaman bu soldaki K mıknatısının L mıknatısını çekmesi için Y'nin de sevgili arkadaşlar S. Çünkü NS'yi ne yapıyordu? Çekiyordu. Aynı kutuplar birbirini iter, zıt kutuplar çeker. O zaman burası neyse bu Z kutbunda sevgili arkadaşlar ortadaki L mıknatısının itmesi için burası N olmalı. O zaman burada S olacaktır. Yani cevabımız bu durumda S, S, N olacak. Şıklarda bunu arayacağız. Eğer bu yoksa tam tersi olmalı değil mi arkadaşlar? N, N, S olmalı. A şıkkı olmadı. B şıkkı o da olmadı. Bakın N, S, S oldu. S, N, S o da olmadı. O zaman arkadaşlar S, S, N ya da N, N, S'yi aramamız lazım dedik. Denizli şıkkımızda N, S, N o da olmadı. Edirne şıkkında sevgili arkadaşlar S, S, N yok ama ne var? N, N, S var. O zaman cevabımız Edirne'dir. Evet, aynı kutuplar birbirini iter, zıt kutuplar birbirini çeker olayından sonra sevgili arkadaşlar üçüncü sorumuzda devam ediyoruz. Üçüncü sorumuz bir sevgili arkadaşlar madde özellikleri kaldırma kuvveti, özellikle kaldırma kuvveti sorusu diyebiliriz. Şimdi düşey kesiti şekildeki gibi olan X ve Y cisimleri D ve 2D öz kütleli sıvılar içerisinde dengededir. Arada musluk var arkadaşlar. O yüzden bu soldaki sıvı ile sağdaki sıvı arasında şu anda bir iletişim kuramayız. Burada sevgili arkadaşlar M musluğu açılarak D ve 2D öz kütleli sıvılar türdeş karışım yapıldığında 1 K noktasındaki sıvı basıncı artar, 2 Y cisminin batan hacmi artar, 3 X cismi olduğu yerde kalır. Şimdi D öz kütleli sıvıda X cismi askıda kalıyorsa onun da öz kütlesi D'dir. Y öz kütleli cisim 2D öz kütleli sıvıda şekilde gördüğünüz gibi yüzüyorsa Y'nin öz kütlesi sevgili arkadaşlar 0 ile 2D aralığında bir değerdir. Tam yarı yarıya battıysa 1D diyebiliriz ama şu anda tam batma oranını bilemediğimiz için öz kütlesi 0 ile 2D arasında. Yani mesela D diye kabul edebiliriz. Tam yarı yarıya battı ise ama daha doğru cevap Y'nin öz kütlesi 2D ile 0 arasında. Şimdi biz bu sıvıları karıştırdığımızda sevgili arkadaşlar <clears throat> tam eşit hacimde karışıyor mu bilmiyoruz. Çünkü buranın kesit alanı ve buranın kesit alanını bilmiyoruz. Ama yaklaşık olarak şöyle bir şey dersek burası D, burası 2D ise o zaman karışımın öz kütlesi sevgili arkadaşlar tabii arada açıyoruz. Karışımın öz kütlesi 1,5D civarı bir şey olsun. 1,5D. O zaman şimdi D öz kütleli cisim 1,5D'de ne yapar? Artık yukarı gidecektir. X ne yapacak kesinlikle? Yukarı gider, yüzecektir. Ama Y cismi için ne yapamıyoruz arkadaşlar? Tam böyle yüzecek mi, askıda mı kalacak bilemiyoruz. Şu anda arkadaşlar var olan durumda Eğer bunun öz kütlesini D'ye kabul edersek 1,5 D'de, önce 2D'ydi. Yani mutlaka biraz aşağı inecek arkadaşlar. Bir kere kesinlikle şunu söyleyebiliriz. Tamamen mi batar? Bunun batma oranlarını hangi sıvıdan daha fazla karıştığını bilemediğimiz için karışımın öz kütlesi mesela sevgili arkadaşlar D ile 2D arasında 1.1D olabilir değil mi? Bunun da öz kütlesi mesela sevgili arkadaşlar hacminin yarısından daha fazla batıyorsa 1.6 olabilir. 1.2 de olabilir. O zaman sevgili 1.6, 1.1'de batabilir. Kesit alanları tam bilmediğimiz için yorum yapamıyoruz. Çok cümle karışıklığı yapmadan şöyle bir şey diyeceğim. Daha az ve sade. Şimdi siz 2D öz kütleli bir sıvıya D karıştırdığınız zaman karışımın yoğunluğu ne yapacak? Düştüğü için bu Y kesin biraz aşağı inecek. Yani batan hacmi, Y cisminin batan hacmi kesin artar. Tamamen mi bu şekilde olur? Biraz daha aşağı mı iner, tamamen mi batar onu bilemeyiz. Kesinlikle diye bir yorum yok ama Y cisminin batan hacmi artar. Bu doğru. Sevgili arkadaşlar X cismi olduğu yerde dengede kalır diyor. Bu yanlış. Çünkü niye? X cismi ne yapacak? Yukarı doğru çıkacak gördüğünüz gibi Y cismi biraz batar. K noktasındaki sıvı basıncı artar diyor. Şimdi K'nın üzerinde sevgili arkadaşlar, K'nın üzerinde D üst kütleli sıvı basıncının formu neydi? HDG. Yükseklik H, E. Şimdi sevgili arkadaşlar yüksekliğin aynı kalacak hemen hemen. Az çok çok az bir ufak değişiklik olur. Ama görmüş olduğumuz H'ı bir sabit gibi düşünsek burası D iken karışımın yoğunluğu artacağı için mesela atıyoruz 1,5 D demiştik. O zaman sıvının yoğunluğu arttığı için K noktasındaki sıvı basıncı artar. O zaman 1 doğru olmuş oldu. Cevabımız 1 ve 2 demek ki Ceyhan diye ne yaparız? İfade ederiz gençler. Evet, bu denemedeki herhalde en güzel sorulardan bir tanesi bu diyebiliriz. Konu eksiği olan arkadaşlar bu şekilde. Bunu da bu soruyu da birazcık olsun tamamlamaya çalışacak tabii ki. Şekildeki devre parçasında 8 ohmluk direncin uçlarına bağlı voltmetre 24 voltu gösteriyor. 2 ohmluk dirençten geçen akım kaç amperdir diye soruyor bize. Şimdi sevgili arkadaşlar paralelde voltajlar birbirine eşit. Ben buraya K dersem, buraya L dersem K, L, K, L, K, L hepsi birbirine paralel bağlı. O yüzden burası 24 voltsa burası da 24 volttur. Burada 24 volttur. Buradan Ohm kanunundan 2 ohmluk direncin uçlar arasındaki potansiyel fark 24 voltsa onun üzerinden geçen akım ne olması lazım? 12 amper olması gerekiyor. O yüzden sorumuzun cevabı Adana'dır. Burası da 24 volt. Mesela buradan 2.4 amper geçer. Buradan da 3 amper geçer diye de ekstra bunu söyleyebiliriz.
Beşinci sorumuza sevgili arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Beşinci sorumuzda soruyu okursak aşağıdakilerden hangisi sıvılı termometrelerin duyarlılığını artırır diye bize soruyor. A şıkkı sıcaklık arttığında daha az genleşen sıvı kullanılması, B kesit alanı küçük kılcal boru kullanılması, C bölme sayısının az olması, D hafif malzemelerden yapılması, E sıvı haznenin küçük olması. Şimdi arkadaşlar sıvılı termometre yaptığımızda ne kadar çok kılcallık arkadaşlar, yani ne kadar ince boru kullanırsak bizim için o kadar iyi ve haznesi ne kadar çok sevgili arkadaşlar büyük olursa o zaman daha çok sıvı genleşir. O zaman duyarlılığı artar. Duyarlılık demek sevgili arkadaşlar daha fazla değer okuyabilmek demek. Sıcaklık arttığında daha az genleşen değil, daha fazla genleşen bize sıvılar lazımdır ki daha çok değer okuyabilelim. Bu olmadı. Duyarlılığını artırmak istiyoruz. Kesit alanı küçük kılcal boru. Evet arkadaşlar, burası ne kadar ince olursa kesit alanı o kadar bizim için daha hassas, daha fazla yukarı çıkar genleşen sıvımızı ve ölçebiliriz. Bu doğru. Bölme sayısının az değil, fazla olması daha fazla değer okuyabilmemiz için. Hafif malzemelerden yapılması bizi ilgilendirmiyor. Sıvı haznesinin küçük olması değil arkadaşlar. Sıvı haznesi de olabildiğince büyük olursa daha çok sıvı gelir, daha çok sıvı genleşir. O zaman daha çok değer okuma şansımız olacaktır. O zaman 5. sorumuzun cevabı da ne oldu bu durumda? Bursa olmuş oldu arkadaşlar. 6. sorumuzda devam ediyoruz. TYT denememize. Ne kadar çok soru bizim için o kadar çok iyi arkadaşlar. Hemen yerden yüksekliği 2H olan K cismin kütlesi M, potansiyel enerjisi EK. Yerden yüksekliği 2H olan L cismin kütlesi 2M, potansiyel enerjisi EL. Yerden yüksekliği H olan M cismin kütlesi 3M, potansiyel enerjisi EM'dir. Bize soru sevgili arkadaşlar. Burada cisimlerin yere göre potansiyel enerjileri arasındaki ilişkiyi soruyor. Burada hemen bunun potansiyel enerjisinin formülünün M çarpı G çarpı H olduğunu söyleyebiliriz. O zaman kütlesi M, G yer çekimi M'si arkadaşlar H yerden yüksekliği ne kadar, kütle merkezinin yerden yüksekliği 2H oldu. Bu kim için? K cismi için. L cismi için de kütlesi sevgili arkadaşlar kaç M? Kütlesi 2M. Kütlesi 2M. Şöyle. Evet, kütlesi 2M. G çarpı kütle merkezinin yerden yüksekliği onun da 2H. O zaman 4MGH oldu. Ve M cisminin sevgili arkadaşlar kütlesi 3M. G kütle merkezinin yerden yüksekliğini H alıyoruz. Buna dikkat ediyoruz. O zaman arkadaşlar bu durumda en büyük kim oldu? L cismi oldu. En büyük L.
Çünkü 4 sonra M cismi sonra da 2H, 2MGH'da K cismi diye ne yapıyoruz? İfade ediyoruz. Lamak olmuş oldu. Lamak hangi şıkkımızda var? L büyük, M büyük, K Bursa şıkkında var. Bu sorumuzun cevabı da Bursa. Benden önce sevgili arkadaşlar, bu soru kolaydı ama benden önce soruları böyle kendiniz bir çözüp ondan sonra çözemediğiniz soruları videosunu durdurup benden önce sonra kendiniz çözmeye çalışırsanız daha akılda kalıcı olacaktır. Şimdi 7. sorumuzda sevgili arkadaşlar devam edelim. 7. sorumuzda madde özellikleriyle alakalı bir soru. Deney yapan bir öğrenci eşit miktarda K ve L sıvılarını özdeş cam tüplere koyduğunda sıvıların şekildeki gibi durduğunu gözlemliyor. O zaman bu durumda gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar sıvıları hemen şöyle yorumları yapıyorsunuz. Çünkü burada çok şaşırmıyorsunuz. Unutanlar için iyi bir fırsat. Burada adezyonun kohezyondan büyük olduğunu, burada da kohezyonun adezyondan büyük olduğunu, burada yapışma durumu söz konusu olduğunu hemen ne yapıyorsunuz? Söylüyorsunuz. Bakalım birinci tahmin ne diyor arkadaşlar? Birinci tahmin L için, yani sağ kap için sıvı cam moleküller arasındaki adezyon kuvveti. Evet, burada adezyon kuvveti küçük değil mi arkadaşlar? Sıvı moleküller arasındaki kohezyon kuvvetinden küçüktür. Birinci tahmin doğru. İkinci tahminle devam edersek, birinci tahmin doğru. İkinci tahmine bakarsak, ikinci tahmin ne diyor? K için sıvı molekülleri arasındaki kohezyon kuvveti. Evet, K için burada da adezyon kohezyondan büyüktü değil mi? K için sıvı moleküller arasındaki kohezyon kuvveti sıvı cam moleküller arasındaki adezyon kuvvetinden küçüktür. Evet, bu da doğru çünkü adezyon kohezyondan büyük. 1 ve 2 doğru. K için sıvı moleküller arasındaki kohezyon kuvveti sıvı cam moleküller arasındaki adezyon kuvvetinin büyüklüğüne eşittir. Hayır arkadaşlar. Bu durumda bu yanlış oldu. 1 ve 2 doğru. Bu konular genellikle eksiğiniz olmuyor. Eksi olanlar için hatırlatma söz konusu oldu. Ve burada bunu unutmamışım dediniz. Cevabımız Denizli gençler. Evet, ne kadar çok soru o kadar çok iyi bizim için arkadaşlar. O yüzden bol bol soru çözmeye devam ediyoruz. Abone olmayı, arkadaşlarımıza tavsiye etmeyi unutmuyoruz. Diğer denemelerde, diğer konu anlatımlarında görüşmek dileğiyle. Herkese iyi dersler.